Ektiğimiz sarımsaklar kış boyu topraktaydı. Bakın şimdi söküyoruz. İşte çıktı. Oh maşallah. Bakın üstünde hala yavrucukları bile var. Bu Hollanda sarımsağıymış. Diğer sarımsaklar onlar söküldü. Onları da göstereyim. Nerede anne onlar? Bakın topraktan çıkarılmış sarımsaklar bu şekilde kurutmaya alındı. Bunların bakın odunluğun üzerine serdik. Bunların hepsi sarımsak. Hepsi şimdi kuruyacak. Şöyle başlarını da göstermek istiyorum bakın. Oldukça büyük sarımsaklar. Biraz önce gösterdiklerim onlar Hollanda sarımsağıymış. O yüzden o kadar büyükmüş. Şimdi şuradan bir tane dişini size göstermek istiyorum. Yaş olduğu için açılması da birazcık zor oluyor. Bakın bu şekilde. Bakın bir dişi oldukça büyük. Şimdi bunlar burada kuruyacaklar. Bakın oldukça güzel gözüküyor. Bu tarafta hep sarımsak. Bakın burada da sarımsaklar. Bunlar bir tık küçük sarımsaklar. Ama yine de lezzetleri harika. Kokuları özellikle mükemmel bir kokusu var. Şimdi bir de Hollanda sarımsağının dişlerini sizlere hemen göstereyim. Bakın Hollanda sarımsağının özelliğini şöyle size göstereyim. Bakın avucuma aldığımda oldukça büyük dişleri olan bir sarımsak. Hemen bir tane dişini çıkartıp sizlere gösteriyorum. Bakın şurada hala yavruları var. Bunlar da kışa ekilecek olan sarımsaklar. Bakın bir dişi şu olmuş oluyor. Şuradan tuttuğumda bakın gelmiş oldu. Şöyle göstereyim. Maşallah gerçekten çok büyümüş. Bakın bu şekilde Hollanda sarımsağı buna deniyor. İnşallah afiyetle yemek nasip olur. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.